Ben yapamıyorum.
Sık, güçlü sık. O bak oldu biraz.
Senden daha güçlü yaptım.
<laughs> Çok güçlü yaptın.
Benden daha.
Bugün limonata yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
<coughs>
Bir kere ekmek istiyorsun.
Evet.
Çocuklar yumurta yapmayı öğrensin diye mi?
Evet, çocuklar limonata yapmayı öğretiyoruz. Of, kaslara bak. Çok güçlü kaslarım var. Ver bakayım biraz ben deneyeyim.
<laughs> Ben de öyle yapacağım.
Nasıl? <clears throat> Ama içine yap bir tane. Biraz daha sıkalım.
Ben portakal sıkıcıyım.
Çağrı, sana da yumurta yapayım mı?
Evet.
Karnın aç mı?
Evet. Kek doymadı beni.
Peki neden yemedin?
Tut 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 tut.
3 tane kek yedim değil mi?
3 tane kek yedim.
Ama doyurmadı beni diyorsun.
Doymadı işte. Ay yumurcu. Ay yumurcu. Ben de mandalcıyım. Yani ben de bir...
O bitti.
O bitti mi?
Hı hı. Şimdi şunları çıkaralım.
Mandalina.
Mandalina değil, portakalları çıkaralım.
Portakalı ben sıkacağım.
Tamam, sen sıkacaksın. Şunu şöyle koyalım. Şu çöpü şöyle koyalım. Şunun içini şöyle boşaltalım. Heh. Dur.
Annem.
Cinnetlik.
Kafana limona sokuyor.
Bye bye. Go away. Go away. Go away. Go away. Go away. Go. Go.
Bir sürü limon sıkacağız değil mi?
Go away. Nasıl yapacağız orayı? Hayatımda hiç yumurta da yapmadım.
Okulunda yapmıştın sanki.
Evet, okulumda yaptım, burada yapmadım.
Çağrı, limonata yapmayı nereden öğrendin? Okulda mı?
Evet.
Hangi öğretmen öğretmişti sana?
Buse.
Buse öğretmenimiz öğretti.
Çekirdeklerini atacaksın oğlum.
Çekirdekleri hop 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 boşalttık, gördün mü?
Hı hı.
Bakalım ne kadar limon olmuş. Bak bakayım yeterli mi bu kadar? Biraz daha sıkalım mı? Bence sıkalım.
Biraz daha çıkarım. Sıkarım. Sıkarım dur.
<laughs> Hadi koy bunu buraya. <laughs> Koy koy. Koy buraya.
Temizleyeyim de önce ağzımı.
<laughs> Hadi koy.
Temizlendi.
Hop. <clears throat>
Ben tutayım.
Sen tut yoksa düşer. Güçlü kollarını tutman lazım.
Zaten fazla tutamıyorum. Bırakayım en iyisi.
Limonlar da güzel suyu varmış değil mi?
Evet ama ekşi.
Bayağı suluymuş ama.
Hı hı. Şimdi tutuyorum.
Bunları yapmadan önce ne yapmamız gerekiyor?
Yapmadım.
Elimizi yıkamamız gerekiyor değil mi önce? Biz yıkadık değil mi? Mutfağa girmeden önce elimizi yıkamalıyız.
Yumurta hazır mı? Bak anne baba.
Efendim?
Hazır, hadi gel.
Ama biz daha yumurta yapmıyoruz.
Evet, yumurta yemeden önce limonatamızı bitirmeliyiz. Bir o da soğusun hem değil mi?
Hı hı.
<clears throat> Şimdi portakal keselim, portakal sıkalım.
Ben portakalcıyım ama. Ama yumurta kalmış.
Evet. Sana bir görev verdim. Artık sen portakalcısın, tamam mı?
Hı hı.
Portakalı neden sıkıyoruz? Yumuşaması için değil mi? Hadi bakayım sık. Of, kaslara bak! Nasıl bir güç!
<laughs>
Nasıl bir güç Çorap babaya?
Sen aramazsın bunu çünkü ben.
Oh. Bir bakabilir miyim? Bir deneyebilir miyim? Ben de denemek istiyorum. Aa!
Dur, beceriksizsin.
<laughs>
Beceriksiz.
Yaz dostum dırıt dıt.
Çekirdeği yok bunun değil mi?
Galiba yok çekirdeği.
Yok. Yok mu?
O zaman bunu çıkaralım. Güzel sevmeyene alan denir mi? Kim söylüyor bu şarkıyı? Barış Manço muydu?
Evet. Bitti galiba. Evet bitmiş.
Bakayım bir de ben deneyeyim.
Bitmemiş. Ben yapacağım. Ben portakalcıyım.
Dur. Evet sen portakalcısın.
Sen yardımcı mısın ki?
Ha, ben senin yardımcınım ya.
Evet ama ben yapacağım.
Peki annemize soralım mı, nane yaprağımız var mı?
Anne nane yapmamız var mı?
Bilmiyorum.
Bakarız o zaman biz de bir şeye. Hey, ona elleme.
Yok galiba.
Burada var, ona elleme.
Neyi?
Bunu ağzına sürme ama.
Nane yaprağı mı? Ben sana veririm.
Anneden bir rica edelim hadi. Annesi, annesi bize dolaptan nane yaprağı verir misin?
Yok yok.
Yok mu? Aman tanrım.
Aa.
Unuttuk dostum.
O zaman üzerine sıkayım. <laughs> Üzerine sıkayım hadi.
Hey.
<laughs>
Şimdi bunu da buna koyuyoruz. Bak şimdi. Bunu sulandırıp şekerleyip karıştırmamız lazım. Değil mi? Hop. Kirliye attık. Şimdi bunu yine orada. Bunları çöpe atmamız lazım. Görüşürüz diyelim herkese.
Görüşürüz.
Şimdi buna su koyup şeker atacağız değil mi?
Evet, peynir.
Peynir.